Sevgili yaylar, gökyüzü bu hafta iş ilişkilerinizde size güvenen insanların sizden beklentilerini ortaya koymanız için motive ediyor sizleri. Zorlandığınız, ertelediğiniz veya başkalarından kaynaklanan sebeplerle geciktirdiğiniz işlerinizi toparlayıp yola sokabileceksiniz. Bu hafta dikkat etmeniz gereken en önemli konu dostluklarınız. Dostluklarınızın sizin için maddi manevi yaptıklarını hatırlamalı, yeni insanlar tanıyarak onlara gereğinden fazla değer gösterip dostlarınızın yaptıklarını, sizin daha iyi noktalara gelmeniz için uyarılarını hatırlamalı ve ilişkileriniz kopma noktasına gelmeden toparlamalısınız. Aksi takdirde iş hayatınızda da özel hayatınızda da dostluklarınızın eksikliğini yaşayarak öğrenebilir, pişmanlık duygusuyla kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise biraz daha sakin kalmalı, ulu orta duygularınızı yaşamamaya dikkat etmeli, özel hayatınızda olumlu ya da olumsuz yaşadıklarınızı göz önüne serecek yaklaşımlar içerisinde olmamalısınız. Bu hafta hırs keskin bir kılıç gibi size zarar vermeye hazır beklerken sakin kalabilmeli ve geçmişte hırsla kalkıştığınız her türlü girişimin size neler getirdiğini hatırlayarak dengede kalmayı başarabilmelisiniz. Aksi takdirde Şems Tebrizi'nin söyleminde olduğu gibi hayatınızın alt üstüne gelebilir ve beklenmedik olayları kontrol etmekte zorluklar yaşayabilirsiniz. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.